Beyler bayanlar selamlar. Bugün Emrah'la birlikte oyuna girdik. Warzone oynuyoruz tekrardan ve havaalanı yanındaki bu hangarlara gidiyoruz. Buraya gitmenizi öneririm. Bu arada yanımızdaki diğer gelen kişi de random bir oyuncu, oyundan bulduk. Bakalım nasıl geçecek. Genelde random oyuncular kötü oluyor ama hop çatıya da kötü bir iniş yaptık ama neyse bakalım. Hadi devam edelim. Abi hadi şu police station'a gidelim de oradan bir mermimizi de alalım. Hop helikopter kalktı abi. Ee, itfaiyenin oradaki helikopteri aldılar. Bu yakına mı iniyor? Aynen abi aynen. Aha kill çıktı bize beyler. Ayak sesi de duydum sanki. Evet binanın içinde var abi. Seni bekliyorum. Oyalanıyorum. Bir yandan da sağ taraftan gideceğim. İleride iki kişi daha gördüm. yirmi bir metre. Büyük ihtimalle shop'un oradalar. Şuradan shop'u e, çatıya doğru çıksak. Aynen abi üç kişi. Bunu, toplamda üç kişiler loadout çağırdılar.
Hayırdır ya?
Loadout geliyor. Çatıda abi evet birisi var. Çatıdakini aldım. Bir tane loadout da var. Kaçırdım onu abi. Ee, bir tane de garajda var. Garajdakini de düşürdüm. Çatı yanımdakini abi bitiriyorum direkt. Yanıma gel istiyorsan. Geldin mi?
Tamam, onu da düşürdüm.
Tamam abi. Bitti mi? Wipe yazdı mı?
Wipe değil.
Nasıl ya?
Yani self, self revive aldıysa bilemem. Düşeni aldım.
Abi altımızda bir kişi daha var. Binanın içinde, binanın içinde. Ee, ne yapayım biliyor musun abi? Bir yerini öğreneyim şunun. Dead Silence'a gireceğim abi. Birazcık arkamdan gel. Ses, ayak sesi olmasın. Adam rushladığımızı fark etmesin. Hemen bakıyorum. Sağ taraftaki odada. Tamam bitireceğim ben onu. Hop. Hop. Ana az daha ölüyorduk ya. <laughs>
Aşağıda market var, istiyorsan ne alabiliriz? Hiçbir şey.
Hop alırız alırız. Dur. Şu adamı alalım abi.
Nerede lan?
Gelen parayla alırız. Sen para iste yeter ki ben sana para da bulurum.
Tek miymiş?
Aynen aynen wipe direkt abi. Hadi alışverişimizi de yapalım abi. U V self revive çekiyorum hemen. Atla atla gidelim hadi. İşaretimde var abi. Adamlar var. üç kişi gözüküyor. Hop. Helikopteri de ucundan sürttük. Atlamaya hazır ol.
Çatıya mı bırakacaksın?
Ee, yok yok atlamaya hazır ol abi. Gördün sıktıkları yeri. Ee, yani sana damage yiyorlar. İstiyorsan bir yer değiş. O, aynen. Hazır ol abi atlamak için. Ee, ha, atla abi atla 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 atla. Beceremedim.
Ya çatıya atlayamadık.
Beceremedim. Abi. Of.
Düşürdü beni.
Tamam tamam alacağım alacağım alacağım. Şu bir. Şu iki. Şunu bitireyim en azından. Hmm, diğeri nerede? Diğeri nerede? Solda solda solda. Geliyor geliyor geliyor. Geldi. Tamamdır. İyi temizledi değil mi?
Oğlum <laughs> helikopterden atlamadan önce atla atla de ki. Yani kendine göre ayarlıyor amına koyayım. Ben şeye yapıştım çatının yan tarafına amına.
Ya bırak bırak ya bırak ya. Abi sağımızdan kamyon geliyor. Gördün mü? Kamyon geliyor. Hazır ol abi. Bir de korna basıyor. Hazır ol abi. Sık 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 sık. Hadi haydi haydi.
Düştü biri.
Kamyonun arkasına düştü ama. Hop araç geliyor abi. Dikkat et.
Jeep geldi.
Aynen aynen ezilme ezilme ezilme.
Anam araba araba araba.
Iı.
Araba araba. Aa, düştüm düştüm.
Ne yapıyorsun Emrah?
Düştüm. Allah belanı versin.
<laughs> Hadi alıyoruz o adamı. Arkasındayım. Abi biri bizi sarı.
Arabanın üstüne çıkıyorum.
Biri bizi kesiyor bak. Onu ben bir ezeyim. Bir ezeyim. Bunlar arkadaş bak ezilmedi. Jipe gördün mü? Şunu bir bitireyim abi. Tamam şimdi o jiptekini halledeceğiz.
Takip et beni.
Giriyorum giriyorum girdim. Hazır ol.
<laughs>
Ah. Abi. Oh. Var ya.
O ne oğlum?
C dört. Abi <laughs> C dört attı. Az daha alacaktı <laughs> ikimizi birden. Huh. Tamam. Soldan devam ediyor.
Aa şurada.
Nerede nerede?
Eğim alamıyorum ki.
Tamam. Hop gördüm tamam gördüm. Hazır ol abi.
üç hit.
Abi bu ne? <laughs> Adam direkt ölüme koştu ya.
Adam dayanamadı çıktı ya.
<laughs> Hop arkadan kesiyorlar.
Ulan bir de parası yokmuş, parası yok.
Atlama atlama arkadan. Arkadan kesiyorlar. Uçaklarını oradan kesiyorlar abi.
Atladım aşağı.
Yahu.
Allah.
Abi e, sağda bir kamyon var. Arkasındayım.
Tırımı tavana çıktım.
Aynen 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 devam ediyoruz. Ee, uygun bir yerden gireceğim.
İpne tır seni. Kasasında adam yok bunun.
Oğlum küfretme küfretme.
Takip et.
Kayıttayım.
İndi aşağı. Ben aşağı indim.
Tamam hazır ol. Hazır ol. Abi sağ tarafa geçmiş. Bırakıyorum aracı bırakıyorum. Şöyle bir fake atalım.
Atladım.
Kesin önümüze çıkacak şimdi farkında değil. Hop cluster da geldi.
Cluster missile attı piç.
Bu ne yapıyor abi? Bak ya çökmüş aşağıya bak ya.
Düşürdüm wipe.
Eline sağlık abi.
Aldım adamı.
Tamam.
Tamam devam.
Hadi gidelim.
Ben onlara sürpriz yapacağım, hiç merak etme.
Abi roket var mı? Roket alsaydın keşke. Bir dahaki oyun en azından roket al ya abi.
Bir dahaki oyun öyle yapalım.
Aynen aynen. Bir dahaki oyun roketle oyna da şu...
Tam altta bir adam var. Altta iki adam var. Üç adam var.
Tamam duruyorum abi duruyorum. Şunları bir temizleyelim hadi.
Bak.
Abi. Ay. iki üç. Abi e, <laughs> bitirdim onu da. üç tane dört tane mermi kaçırdım ya orada. Abi e, soldan dönüyorlar.
Disable vehicle yaptım.
Bir tane bir tane yedi. Bir zırh yedi.
Beni vuruyorlar sniper'la.
Abi yakından vuruyor herhalde.
Beni kim vuruyor abi? Abi arkamızdan vuruyor.
Aa dibimize dibimize dibimize. Ya bitirdi ya bak.
Ah be.
Tamam onu düşürdüm abi. İntikamını alacağım. O precision attı abi. Airstrike. Kaç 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 kaç.
Vurdun mu adamı?
Düşürdüm bir tanesini abi, diğerini alacağım. Kanın yerde kalmayacak.
Nerede bu? Nerede? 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 Hop gördüm. Tavşan gibi zıplıyor bir de ya. Daha rahat görebilmem için herhalde.
Hı. Önünde.
Tamam abi bunlar wipe.
Mal.
Hadi. Bir tane. Ah!
Aa, gördün mü? <laughs>
Daha varmış abi. Daha varmış sol tarafta.
Ben oradan kaçtım.
Şöyle geriden bir self kullanalım. Alan da gelmek üzere. Kaç? on beş saniyemiz kaldı. Ben yavaştan uzayayım alana doğru. Çünkü daha koşmam gereken, evet, bayağı bir mesafe var. Anca girerim. Ee, arkadakiler de beni bayağı bir darlayacak. Biz gidelim abi. Neyse alana geldik en azından. Önümüz temiz. Ah Emrah, arka planını bir de susturaydın. Hop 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 hop. Sakin sakin gençler, sakin. Sakin. Hop. Abi yanlış zamanda yine artık baktık. Şunu bir şey yapalım. Ee, bir tane bomba. Abi yine yanlış zamanda bombayı da atamadım. Neyse zırhını kırdım. O bir sakinleşsin orada. Ben de o arada bir armor basayım kendime. İleri gitsem kötü. Şunları temizlemem lazım. Sağda gördüm, evet. Sağda, sağda, sağda. Seni bir düşürelim. Onlar bir grupla daha çatışıyor değil mi? Evet. Yaklaşalım öyleyse, bitirelim. Kaldırdı. Abi wipe olmadı. Birisinde self revive var. Hangisinde var? Şunda. Tamam, şarjörümüzü değiştirelim. Seni bitirelim. Tamam. İkisinde birden yokmuş. Şimdi diğer grup. Onlar da bir arkadaşını kaldırdı. Duydunuz kaldırma sesini. Şunun üstüne çıkabilirsem çok güzel olur. Şurada cover olabilirim abi. Direkt önlerine çıkmam. Adam tam dibimde. Şurada sağında uçan. Evet. on iki nokta yedi metre. Diğer arkadaşı nerede bunun? Tamamdır. Güzel ayrılmışlar. Onu bir düşürelim. Bu da nereden geldiğini anlamadı büyük ihtimalle. Şunu bir temizleyelim. Ha gayret. Tamamdır. Ah, zırh çıkmaması kötü oldu adamlardan. Şu diğer loot'a bakayım. Zırh var mı? Var var. Güzel. Oo, beş tane varmış hem de. Abi umarım tıkan olmaz. Oh, U A V de yedik. U A V de yedik. Sağdan beni kesiyorlar. Gördünüz, sağdan kesiyorlar. Yavaş kes. Yavaş kes. Hop, bir tane yedik. Bir tane yedik. Hadi. Hadi. Şöyle bir fullleyelim kendimizi. Boş boşuna düşmeyelim. Siz alana girmeyecek misiniz? Bırakın beni kesmeyi. Hadi alana girin. Bak hala deniyor. Hala deniyor. Bak hala gör bakıyor. Gördünüz değil mi? Bir, bir daha bakıyor. Tamamdır. Shop'ta adam var mı? Ee, yok gibi. Şuradan kendimize bir şeyler bir alalım. Burada bir de üst kattaydı değil mi? Hmm. Daha açığa çıkacağız. Şöyle köşeden coverlı bir şekilde self revive'ımızı bir tane U A V alıp kullanalım. Üstüne de e, U A V yedeğimizi yapalım. Nerede adamlar? Bakalım hemen alanın o tarafında. Onları temizleyebilir miyim acaba?
Ya full grup ama onlar. Bir deneyelim. Bir deneyelim abi. Ne kadar yakında? Bu kadar yakında değil. O taraflarda. Aynen öyle. elli metre civarında yok.
Be advised, U A V is bingo fuel.
Ya arkama da güvenemiyorum.
R T B for resupply.
Şunları rushlayacağım aslında ama arkama da güvenemiyorum. Hem alan bende. Beni itecekler zaten. Bir tanesini gördük. Bir zırhını yedik. İkiyi kaçırdık. Üçü kaçırdık. Evet çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Bugün çok kötü oynuyorum. Of, adamlar yavaştan buraya doğru gidecek. Karla madem tutturamıyoruz, Grau'yla bir deneme yapayım. Şu U A V ile bakalım. Pushlayacaklar mı? Alan hazır kapanırken. Evet, full takım benim üstüme doğru geliyor şu anda. Adamlar yerimi de biliyor. Kesin bu tarafa bakacaklar. O atışı aslında yapmayıp bekleseydim U A V ile de çok daha rahat indirebilirdim. Hmm. Haydi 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 haydi.
Be advised, U A V is bingo fuel.
İkisi yakın, birisi uzak.
R T B for resupply.
Birini düşürdük. Diğer arkadaşına koşuyor. Ah! Abi ya, abi ya. Şurada self revive basayım. O da kendi arkadaşını kaldıracak bu sırada. Alan gelirken. Abi gazın içinden devam edeyim. Canım gitmeyecek nasıl olsa, gaz maskesi var. Daha coverlı olur. Şu köşede kendi hazırlığımızı yapalım. Armor'ı basalım. Bas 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 bas. Şu drone'la bir bakayım abi etrafa. Ne kadar yakınlar. Tamam, oradakiler gelmek üzere. Arkam temiz gözüküyor.
Geldim.
Tamam Emrah, oyundayım. Bir saniye.
Ha tamam.
Abi şu soldakileri temizlesem. Burası da çok yüksek olacak ama. Heartbeat bakalım. Ah, ah. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Biliyorum bu çok güzel bir video değil. Hatta bir sürü vuruşumu kaçırdığım bir videoyu paylaştım size. Bu videoyu paylaşmamda aslında iki tane amaç vardı. Birincisi şu arkadaşlar. Bir silahla çok fazla hit kaçırdım. Çok çok fazla kaçırdım. Hepimiz her gün iyi oynamayabiliriz. Eğer bir silahla kaçırmaya başladığınızı görürseniz ve tutturamıyorsanız inat etmeyin. Diğer silahınıza geçin ya da farklı bir loadout varsa onunla devam edin diğer oyunlarınıza. İkinci söyleyeceğim şey ise oyunda hiçbir zaman durmayın. Sürekli sağa sola aşağı yukarı hareket edin. Eğer oyunda sabit durursanız kaybedersiniz. Ben ilkini Emrah'ın öldüğü ve benim de self revive kullanmak zorunda kaldığım yerde yaşadım. Birine scope açıp odaklandığımda hiç hareket etmedim ve bana bakan başka birisi beni rahatlıkla düşürebildi. Diğer sabit durduğum nokta, hata yaptığım yer ise oyunun sonunda heartbeat'te bakmak oldu.
Heartbeat'e bakarken sağa sola hareket etmiş olsam ya da çömelip aşağı kalkmış olsam orada beni düşüremeyecekti. Belki oyuna devam edebilme ya da üçüncülük, ikincilik, hatta birinci olma şansım vardı. Dediğim gibi sırf bu iki hatayı size gösterebilmek için bu videoyu paylaştım. Eğer videomu da sevdiyseniz aşağıdan beğeni tıklayabilir ve aynı zamanda her hafta ürettiğim içerikleri de kaçırmamak için abone ol'a tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Geldiğiniz, izlediğiniz için çok sağ olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
You made this mess and left me with the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us. I can't focus. I